Part 2. Bir de bu. Şimdi bu bugün öğretmen olacak. Üf, nerede kaldı bu hediyesini de hazırladım zaten. Neyse. Of, saat akşamın körü olmuş, bu hala gelmedi. Öf öf. Neyse, bu ne zaman geleceği belli olmaz. Ben bunu kapatayım. Of. Gel. Koş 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 koş. Da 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 da. Ne oluyor ya? Aç kapıyı! Deli Hüseyin. <laughs> Hüseyin değilsin ama. Bir dakika. Yes, yes.
Anne ne oldu?
Teşekkür ederim.
Anne ne oldu ya?
Bir şey yok kızım.
Teşekkür ederim. Anne biz Müslüman değil miyiz?
Ne? Kızım şimdi o nereden çıktı?
Ama böyle şey hani ay topumu çıkartıyorum. Ya hani var ya sevgililer gününde şey böyle hediye almak harammış.
Ne alaka kızım ya? Neyse. Müslümanız elhamdülillah da böyle bir şey şimdi kafandan nerede çıktı? <laughs>
Ama öğretmenimiz dedi, din kültürü öğretmeni.
Artık öğretmeniniz ben olacağım canım bebeğim.
Nasıl yani?
Öğretmeniniz sizden ayrılmış. Melis öğretmenini. Şimdi ben varım.
Gerçekten mi?
Evet, ben sizin öğretmeniniz olacağım.
Üniversiteyi bitirdin mi?
Ben çoktan bitirdim kızım. Ne?
Yeah. Uyuyacağız biz anne.
Tamam, zaten saat 9'a geliyor. Ben uyuyorum. Ben de. Ay, hoş hoş hoş. Öf ya, yarın işe mi gideceksin? Mecbur gideceğiz ya. <gasps> Bir şey diyeceğim, yarın senin işe gitmemen lazım. Bebeklere kim bakacak? Nasıl yani? Ya patron değil misin işte ya? Öf, neyse tamam. İnşallah zor değildir. O çok kolay biliyor musun? Aşırı kolay. Şöyle ben çantamı hazırlayayım şimdiden. Çüş. Ya ne oldu?
Oraya yedek kıyafeti götüreceğim. Ne saçmalıyorsun yedek kıyafet falan.
Buna böyle giriyorum.
Öf.
Buna böyle giriyorum.
Şöyle.
Sonra
Şemsiye ne alaka? Bazenleri hava yağmurlu oluyor ya, o yüzden. Tam o doğru zaten. Çantam hazır. Çocuklar zaten okula çanta götürmeyecekler ana sınıf oldukları için de. Hadi uyuyalım. Tamam uyuyalım ve yine mi kendine kıyafet aldın? Merak etme, bu sefer hiçbir şey almadım. Tamam ben telefona bakacağım. Öf, yine telefona bakasın mı tuttu? Neyse ben uyuyayım. Öf ya, benim de şimdi uykum geldi. Ben de çantamı hazırlayayım da içine zaten ne koyacağım? Neyse ben de uyuyayım. Sabah olur. Ne olmuş ya, sabah olmuş. Uyan! Ay bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor kız?
İnya inya.
Bak bebeklere bak, hadi ben okula gidiyorum. Bir bismillah ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Hadi okula geç kalacağım. Hızlı hızlı hızlı. Okul kıyafetini giydim. Hızlı bir şekilde tokamı takıyorum. Tokamı takmasam mı?
Ya anne ne oluyor ya?
Kızlar uyanın, ne oldu ne oldu? Okula geç kaldık. Hadi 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 hadi, hadi. Biz gidiyoruz.
Tamam anne, tamam. Tamam anne, tamam.
Bunlar gider. Ay bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor ya? Neyse ben işe gideyim. Biraz ben işe gideyim. Ay ay ay, unuttum unuttum unuttum. Allah'ım ya, işe gitmeyecektim değil mi? Doğru. Ay, neyse. Bu arada aynı şeyi iki kere söyledim farkındaysanız. Açmadı ha. Neyse. Bebişler uyanın, yemek saati geldi. Ağlama kız. Allah'ım ben bu bebeklere nasıl bakacağım? Sanki elektrik faturası hiç gelmiyormuş gibi bir de televizyon açık bırakıyorum ya. Ne vereceğim ben şimdi bu çocuklara? Allah'ım ya Rabbim ya. Uyu sen velet. Zaten seni hiç sevmiyorum. Bu senin abin, anladın mı beni? Telefonum nerede? Alo. Semanur. Ne oldu? Ya ben bu çocuklara ne vereceğim? Süt vereceksin. Ne vereceksin başka? O da doğru. Tamam, bay bay. Bay bay. Neyse kapattı.
Lay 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 lay. Bebekler bakın şımarmayın, ablanıza söylerim size. Baba. Baba. Aferin baba dedi. Anne. Anne. Sus kız. Velet. Ya bu ne ya? Bulaşık mı? Neyse. Bak döverim seni. Şımarma. Şımarma. Hadi. Açılsana ya, açıl. Çekiyorum bacağımı. Açıldı. Allah'ım ya Rabbim ya. Dur şunu kirleteyim. Tamam, yerlerde sürüklüyorum. Yemekleriniz hazır. Yemek. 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 Allah'ım ya Rabbim ya. Bu çocuk ya. Sen büyücü müsün kız? Yemek. Allah'ım. Büyücü çıktı. Yemek, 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 yemek. <laughs> Pis. <laughs> Ay tamam tamam ya. Ay şimdi de güldü, inan ki bu kız büyücü ya. Neyse. Siz yemeğinizi yiyin küçük veletler. Veyek mi dedin sen? Veyek mi? Bu içinden çıkar. Sen çocuklar böyle mi bakacaksın? Ay bismillahirrahmanirrahim. Sen nereden çıktın? Ben mi? Ben çocuğun arkasından saklanıyordum. Sen beni görmedin mi cidden? Evet. Sen çocuğa böyle mi davranacaksın? Tamam ya. Ne kızıyorsun? Tamam bak ben gidiyorum. Şımarma. Bismillah ya. Nereden çıktı şimdi bu? Neyse ben ikimize bir kahve şey yapayım. Doldurayım.
Dolduramıyorum ya. Neyse bugün de meyve suyu içelim. Sanki ne olacak? En sevdiğim meyve suyundan. Kesin çok sevecek. Bebeklerim al bakalım sen ye bebeğim. Sen de kendi kendine baş otur. Ben kendi yemeğimi yiyeyim. Allah'ım ya, ne oluyor bu kıza? Neyse. Ay, korkmaya da başladım şimdi, bu kızdan her iş çıkar yani. Şöyle. Tepsiye alayım. Şöyle. Koyayım. Koyamıyorum ya. Tamam. Tamam, yemekler hazır. Öf. Öf, şu yemekten de son artık yemek istiyorum. Çıkmıyor ya. Yanlışlıkla bastım. Ay yemek nereye gitti? Baba. Ay baba dedi, baba dedi, baba dedi. Baba dedi mi? Babam dedi sen. Ağlama bebeğim. Şimdi öğretmene bakalım. Geldik kızlar. Buyurun. Ben çocuklarımı alacaktım da o yüzden bekliyorum. Tamam, istiyorsanız orada oturun. Biz geldik. Hoş geldin.
İkisinden birisini alacağım, şunu alacağım.
Hoş geldin Yaye. Hoş geldin Yaye. Teşekkür ederim. Evet kızlar, günaydın. Günaydın.
Şu ikisinden birisini galiba bunu al. Bunu al, bunu al. Şu ikisinden birisi var ya, sonra bunu alacağım. Şu ikisinden birisi çıkarsa bunu al. Şu ikisinden birisi çıkarsa bunu al.
Neyse, kız. Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Hiç öyle. Neyse, günaydın kız çocuklar. Günaydın. Öğretmenim siz yeni misiniz? Evet, ben yeni öğretmeninizim.
Bunu al.
Şimdi eşyalarınızı kaldırın bakayım. Tamam.
Yani bununla bunu çıkar.
Her şeyi kalem kutuna koyun.
Sonra bununla çıkarsa bunu alacağım.
Ne var ne yok.
Bununla bu çıkarsa bununla bu çıkarsa bunu alacağım.
Tamam. Aç mısınız işte?
Sonra bununla bu çıkarsa yine bunu alacağım.
Yes. Ay biz açız ben de. Aa bakın arkadaşlarınız açmış ama.
Bununla bu çıkarsa
Gördüğünüz gibi. Ne yiyeceksiniz? Köfte patates. Patates yok ki. Okulda patates zararlı. Marul.
benim 9 karakterim var.
Bu bir de köfte. Siz de yiyin ya. Hayır öğretmenim biz yedik. Tamam. Tamam. Hazır senin yemeğinde kızım. Kızınız mı? Kızınız mı? Evet kızım. Al bakalım. Neyse ben yemeğimi yiyeyim. Ya çok güzel bir kızsın. Çok güzelsin. Teşekkür ederim. Tamam yemekler hazır canım.
Kazandık.
Aa bak bu elbise çok güzelmiş. Alayım şöyle. Şimdi hemen alıyorum. Bu arada bakar mısınız? Elbise pahalı. Ya ben sınıf öğretmenleriyim. Ay bu ne ya? Bu ne? Neyse. Ay çocuklar size bir gitar çalayım mı? Evet evet evet. Ha, tamam ya çalmayayım. Siz en iyisi bahçeye çıkın. Ben biraz çalayım. Tamam biz çıkıyorum. Ay çok güzel de çalamıyorum ki. Bırakayım şöyle en iyisi.
Bırbır yapma.
Baba sen gidebilirsin. Eve biz kendimiz geliriz. İkimiz beraber. Ne demek beraber? Ya baba sen git evine. Tamam ne oldu? Allah Allah ne oluyor ya? Ya çok tatlı bir erkeksin sevgi oyayım mı? Oyayım oyayım. Ben de çıkayım.
Anne! Yakalandık. Yakalandık. Ne yapacağız? Anne! Ne yapacağız? Anne! Ne oldu? Bir dakika. Ne oldu? Ya, ne oldu biliyor musun? Ömer'le La'yı öpüştüler, sevgili oldular. Ne? Kızlar ne yapıyorsunuz siz? Ya anne, özür dilerim. Özür dilerim. Ağlama. Özür dilerim anne ya. Çok tatlı bir şeydi ama zaten. <laughs> Anne lütfen. Partuşa gelin.